Efendim merhabalar, selamlar herkese. Yine birlikteyiz. Yine değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Ee, kimi zaman bir klipte bir tef çalarken, kimi zaman fotoğraf çekerken, e, kimi zaman Kafa Dergisi'nde yazarken, kimi zaman Samsung Türkiye'nin reklam yüzü diye gördüğümüz, e, başka, en azından bizim bildiklerimiz bu kadar. Başka ne kadar niteliği var? Bulabildiklerimiz bunlar. Başka varsa da onları konuşmak üzere e, aslında bizde de oluşan e, sonuç bir matruşka. Baktığımız zaman bir sürü niteliği bir içinde barındıran Dilan Bozyel bizlerle birlikte.
İsmimi söylemeseydiniz kim olduğunu anlamayacaktım <laughs> bahsettiğiniz kişinin.
Niçin? Hoş geldin.
Merhabalar, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Teşekkürler. Umarım sizler de iyisinizdir.
Oldukça iyiyiz, oldukça güzeliz. Geldiğin için ayrıca iyiyiz.
Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, bayağı zaman önce aslında planlamaya çalıştık bugünü.
Evet, evet.
Ee, ama yeni kitap ki e, nitelik olarak ekleyebileceğimiz aslında bu da var. Yeni, çok taze. Paris, Beyrut, Mutluluk Hattı. Ee, arka kapaktaki yazısını okuyor olacağım. Çünkü çok böyle e, şiirsel geldiği için bana. <clears throat> E, yeni heyecan ve tabii kitapla ilgili ayrıyetten e, karmolojinin ritüelleşen sorularıyla da seni biraz e, belki yorabiliriz, belki düşündürebiliriz.
Çok merak ediyorum soruları.
Neden Paris, Beyrut?
Em, çünkü aslında bu bir seri, serinin ilk kitabı. Ee, ben ailemden ayrıldığımdan beri yaklaşık on üç yıl oldu. Ee, sürekli nerede aray- nerede yaşayacağımı aradım. Aramaya da devam ediyorum. Ee, işte farklı ülkeler, farklı şehirler, farklı semtler, farklı sokaklar ee, derken bir seri oluşmuş oldu kendi içinde. Ve bunu artık böyle içimde taşımak yerine paylaşayım istedim. Ve ilk kitapta Paris ve Beyrut'ta başladı. Çünkü Paris ve Beyrut e, sanırım dünyada en mutlu hissettiğim iki şehir. Ve onun e, ikilemi var. Kitapta da anlattığım şey bu. Seride de devam edecek olan şey bu. E, fotoğraflarla, fotoğraf çekerek aslında nerede yaşamak istediğimi bulmaya çalışıyorum. Tabii bunun yanında çok fazla e, etkenler var. Bazen cinsiyetim, bazen yaşım, işim, gücüm, saçım, başım her şey etkiliyor. Ee, Bu, bunun hikayesi aslında özetle.
E, Paris, Paris diyebilir miyiz aslında? Çünkü Beyrut malumun Orta Doğu'nun Paris olarak nitelendirilen bir şehri.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, Paris'teki o ambiyansı da sen aslında hani fotoğrafçılık gözüyle e, Beyrut'a yüklediğin için aslında Paris, Beyrut. İkisi arasında e, tahmin ediyorum onlarca hikayesi olan bir süreç aslında.
Evet, yani bir yandan şöyle, e, benim doğup büyüdüğüm şehir, ben büyürken, çocukken daha doğrusu hep Orta Do- e, Doğu'nun Paris'i olarak geçiyordu ve bir gün bir şehrin adını duydum. E, Doğu'nun Paris'i aslında orasıymış, Beyrut'muş. E, Diyarbakır değil miydi diyerek aslında Beyrut'la tanıştım.
Evet.
Sonra ne kadar benzer kaderleri olduğunu gördüm iki şehrin. E, ama dönüp baktığımızda Beyrut'un bir yandan da batı tarafı var. E, Fransız tarafı var. E, o iki e, harmanlanma durumunun e, estetiği sanırım beni çekti. Anlatabildim mi?
Gayet. Peki şimdi e, videonun başında da söylediğim üzere sadece fotoğrafçılık sanatını icra etmiyorsun. Dilan Bozyel'i biz birçok farklı alanlarda da görebiliyoruz. X bir sanatçının klibinde tef çalarken de gördük.
Evet.
E, Kafa Dergisi'nde yazarken Samsung Türkiye'nin bir reklam yüzü.
Hı hı.
E, bu, bu kadar şeyin içerisinde yirmi dört saati yirmi beş saate çıkartabildiğin için mi yer alabiliyorsun? Nasıl bir e, enerji, nasıl bir frekans?
Yani çok enerji mi bilmiyorum çünkü olabildiğince e, mevcut hissettiğim enerjiyi kullanmaya çalışıyorum ama e, bana göre çok daha fazla verimli olabilirim hayatta. O yetmiyor ya, sürekli bir e, çapı genişliyor insanın ne kadar hareket ederse. O yüzden e, yani bunun bir şeyi yok. E, formülü buydu, böyle oldu diyemem ama e, güzel hislerle yola çıktım. Güzel arkadaşlarım oldu, güzel işler yaptım ve bunların içinde geçen durumlar sanırım bir anlatamadım galiba ama olsun.
Peki bu kadar yıldır fotoğraf çekiyorsun. Bu tarz işlerin içerisindesin. Bazen rol model olabiliyorsun, bazen örnek olabiliyorsun, bazen ilham olabiliyorsun.
Umarım.
Ee, en kült olarak liste başı sıralayabileceğin bir hikaye ya da seni çok şaşırtan ya da gerçekten senin kendi dünyanda yer etmiş bir şey ne söyleyebilirsin bize?
Ee, başımdan geçen ya da gördüğüm.
Başından geçen, şahit olduğun, tanık olduğun, dahil olduğun ya da müdahil olduğun.
Hmm, tamam, o zaman biraz güldüreyim sizi. Ee, benim kırılma noktalarımdan biri e, Travis grubun, müzik grubunun e, konser çekimini yapmak için konsere gitmiştim.
Evet.
Londra'daydım ve çok sevdiğim bir müzik grubu. E, yani şarkılarını çok severim. E, dört bin kişilik bir alan. Ben de konser işte basın bölmesindeyim. İlk üç şarkı çekim hakkım var. E, çok heyecanlanmıştım ama yani inanılmaz heyecanlıydım ve e, heyecanın etkisiyle çok çişim vardı. E, İşte eğer tuvalete gitseydim dört bin kişinin arasından geçecektim. Döndüğümde işte üç şarkıyı kaçırmış olacaktım falan. E, ben bunları düşünürken bir anda sahneye çıktı grup. E, ve benim fotoğraf çekmem gerekiyor ama e, bilirsiniz ki insanın çişi olunca heyecandan da, heyecanın da etkisiyle titrer.
Evet.
E, ve orada böyle bir ses kulağıma iş mi çiş mi <laughs> diye seslendi. E, işi seçtim ve böyle bayağı e, altıma işeyerek çekimi e, tamamladım.
Hangisini tercih ettin? Peki.
<laughs> Şaşırdınız mı?
Evet, çok kült olmuş gerçekten. <laughs>
E, sonradan o çekim işte afiş olarak, takvim olarak falan yayınlandı. Ve e, dönüp baktığımda aslında o benim gerçekten kırılma noktalarımdan biriydi. Çünkü bir, gerçekten sevdiğim mesleği bulduğumu o anda bir kez daha anladım. Başka bir iş için herhalde altıma işemezdim çünkü. Altıma işemeyi göze almazdım.
Köprüden önceki son çıkışta sen işi tercih ettiğin için aslında o domino etkisinin ilk taşıydı diyebilir miyiz?
Hı hı. Belki de. Öncesi de vardı ama o köprü yoluna girmiştim belki öncesinde. Ee, bir de şey tabii toplumun e, komik, aşağılayıcı ya da ayıp bulduğu şeylerin aslında o kadar e, olmadığını keşfettiğim biraz özgüven, biraz cesaret e, ve bazen işte başarılı olabilmek adına aptallığı da göze alabildiğimi fark ettim.
Bir kırılma noktası.
Büyük bir kırılma noktasıydı.
En son ne zaman?
Altıma işedim.
Yok, <laughs> hayır tabii ki. Yani genelleme açısından soruyorum. En son ne zaman?
En son ne zaman?
En son ne zaman?
Bu sabah.
Bu sabah ne?
Ee, uykum kaçtı.
İlk kez ya da en son.
En son bu sabah. <laughs> Çok karıştı. Ben az önce gülüyordum, çok eğleniyordum.
Evet, evet.
<laughs> Ee, biraz daha spesifik.
Ya göreceli bir soru aslında bu.
Hı hı.
Okey.
Yapamadı.
Peki. Ee,
En son bu sabah çok uzun zamandan beri hatta uykum kaçtı çünkü kaybettiğim bir arkadaşımı hatırlayıp uyandım. Yani uzun zamandır aklıma geliyordu ama bu denli yoğun gelmiyordu. Şu an aklıma o geldi. Oldu mu?
Gayet. Ee, Paris, Beyrut, Mutluluk adlı kitabın film olacak. Bununla ilgili yönetmenin sana teklifi soundtracklerini sen seç dediğinde hangi müziğin olmasını isterdin?
Hı hı. Em, em, yani hem tabii ki bir yandan Beyrutlu e, müzisyenlerin, Fayruz gibi müzisyenlerin şarkıları eşliğinde sanırım Edith Piaf'ı da duymak isterdim. Ama kitapta bahsettiğim yola çıkış hikayemi e, doğuran insanlardan biri de Jim Morrison, The Doors şarkıları da olabilir. E, telif alabileceğim bütün <laughs> rahat telif alabileceğim, e, kullanma hakkı alabileceğim birçok müzisyenin şarkısını kullanırım. Doğru anladım değil mi? Doğru cevapladım şu an.
Bir, bir, bir tane isim yani veremiyoruz. O zaman çok çok e, kalemi olan bir liste var o zaman.
Çok. Çok yani.
Liste uzun yani.
Evet evet. Yani zaten müzik konusunda e,
O zaman tek bir ad, yani ismi adres gösteremiyorsun aslında.
yok yok yok. Çok karışık zaten benim hep listelerim.
Okey. Ee, sen de beni seviyorsun Sebastian.
Hmm, evet.
Ee, senin yazdığın ve okuduğun bir şey. Ee, evet, ben bunu dinlerken çok etkilendim.
Bir video. <laughs>
Sözlerinden özellikle.
Aa, süper. Teşekkür.
Ben izinle böyle bir kublesini aldım okumak üzere. Hatta ondan sonrasında da kitabının arka kapağındaki yazıyı da okumak istiyorum. Ee, çok etkiledi açıkçası. O yüzden böyle orayı ben cımbızladım. Mental hastalıkların köprüden önce son çıkış olduğunu anlamam yirmi yedi yılımı aldı. Önce karabasanlarla başladı bu masal. Uyumadan önce babamın beni sevdiğini anlamak için bir bardak su istiyordum her gece. Hiç üşenmedi. Tam on dokuz yıl boyunca, üstelik üç saat önce birbirimize öldüresiye bakışlar atmamıza rağmen hiç üşenmedi. Sonrası bir otobüs yolculuğu, tren yolculuğu olmasını yeğlerdim gerçi. on dokuz saat, cam kenarı, yan koltuğum bomboş. Bu kadar hüzünlü olsun istemiyordum her şey.
Hala ezberimdeymiş benim. <laughs>
Evet. Onu bir yad ettik aslında.
Hı hı.
Çok belki e, böyle her satırına çok böyle ruh yüklediğin, e, çok anlam yüklediğin belki dizeler.
Evet, öyleydi.
Çok
Yani bazen şey oluyor tabii, kendi fotoğraflarım ya da yazdığım, karaladığım bir şeylerle karşılaşınca e, tuhaf geliyor. E, sonradan duymak, görmek. Ama o tam yirmi yedi yaş sanrıların içinden çıkan bir şeydi.
sendrom değil, sanrı olarak değil mi nitelendiriyorsun?
Evet.
Peki o zaman bunu da okumayı çok istediğim için yine izni rica edeceğim. İnsan nerede yaşayacağını nasıl seçer? Hangi şehir, hangi semt, hangi sokak ya da hangi yarım küre? Afrika'da, belki Güney Kore'de, Fransa'da. Herkesin rotası evine çıkıyormuş. Peki bizim evimiz nerede? Diye böyle kocaman bir soru işareti oluşuyor bende. Evin nerede?
Arıyorum.
Hala.
E, tabii. E, hep arayacağım galiba.
Ya bu, bu sürekli o zaman bir gezgin kafası.
Seyyah.
Seyyah.
Hı hı. Diyebilirim daha çok. Yani, em, yani kendi kabuğumla yaşıyorum, kabuğumun içinde yaşıyorum tabii ki. E, çok daha derinlere inebiliriz başlık altında ama e, yani uyandığımda nerede uyanmalıyım? Nerede kendimi güvende hissetmeliyim? E, nerede mutlu olabilirim?
Belli bir nokta yok.
Yok.
O yüzden orada da yazdığı gibi hala bir arayış. Ve bu hiç durmayacak mı?
Evet, bu biraz şey aslında ki e, durmayacak çünkü e, kendi kendime mutlu ve yeterliyim ama e, kendi kendimize hiçbirimiz yaşayamayız. E, dolayısıyla kendim dışındaki bir arayıştan bahsediyorum belki de.
Peki bununla paralel Alaaddin'in sihirli lambası Dilan Bozyel'in elinde. Tek bir istek isteme hakkı var. Bundan, ya bugün tarihini de atabiliriz. Bundan on yıl sonrası için hangi hususta spoiler vermesini isterdin?
Hmm. Çok zor.
İlk aklına gelen.
Hmm. Yani o, hani şu klişeden çıkabilirim yola. Ee, sağlıklı ve huzurlu olacak mıyım? Ee, onlar olunca zaten gerisi gelir diye düşünerek belki kendime ne kadar dikkat etmeliyim gibi bir e, ipucu almaya çalışırdım.
Ya bu konuda.
Bu soruyu beklemiyordum. Çok karışık geldi.
<laughs> Peki. Ee, Tabii aslında çok soru var. Çünkü çok kolektif bir yapıya sahipsin genel olarak. Hep sanatla ilgileniyorsun. E, fotoğrafçılık, çekim, söyleşi, sürekli bir hareket hali aslında. Ee, yine böyle sosyal medyada dahil olmak üzere. Nasıl sorayım? Orayı ben de şu anda <laughs> kafam karıştı. Ya Dilan Bozyel'i, evet, senin bir kırılma noktanı az evvel hikaye olarak dinledik.
Hı hı.
Ama beraberinde de hem seni çok düşündüren hem hüzünlendiren bir kişi ya da bir olay diye sorsak.
Derin iç çekti. Eee, yani birçok şey de olabilir, hiçbir şey de olmayabilir. Ee, bu daha zor bir soru oldu. Gitgide zorlaşıyor mu sorular? <laughs> Ne olacak? Hmm. Zor bir olay. Yani aa, evet, tamam, şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok özele girmeden. Ee, bence hepimiz ailelerimizden koptuğumuz anda e, en büyük zorluğu yaşıyoruz.
Evet. Evet. Yani çok detaya girmemekle birlikte aslında bu, bu başlıkla birlikte biz kendimizce onu da kendi içimizde yorumlayabiliriz. Peki bu kadar Pinokyolar çağında fabrikasyon bilgilerin gezdiği. Çünkü sen bir fotoğraf sanatçısısın, e, gözlem yeteneğin yüksek.
Hı hı.
E, bu e, Pinokyolar çağında bu kadar fabrikasyon bilginin karşısında nasıl bir duruş sergileyebiliyorsun? Ya da seni çok çileden çıkartıp ya hayır bu kadar da olamaz diye tepki verdiğin,
Ne var mı?
ya, ya bunu bir fotoğraf çekme esnasında da belki yaşadın.
Ee, yani yaşıyoruz. Hepimizin başına bir şeyler geliyordur bu şekilde. Hmm, ama o kadar yani beni çok etkilemesine izin vermiyorum sanırım.
Kendini izole ediyorsun.
İzole etmiyorum. Olan olayı em, uzaklaştırıyorum kendimden ve çevremden.
Savuruyorsun.
Evet ama yani bunu öğrenene kadar tabii çok böyle duvara toslaya toslaya <laughs> öğrendim veya işte çok e, gereksiz üzülerek, gereksiz büyüterek, abartarak çok e, hatta arabeske bağlayarak falan da geçtim mi düşünüyorum o yollardan. Ve artık bir yerden sonra hani burama, burama kadar geldi <laughs> dedim. Burası değil burası. E, ve bir yerden sonra bıkıyor insan o kadar Kimsenin kimseyi üzmeye hakkı yok.
Evet.
O yüzden buna izin vermemeye çalışıyorum.
Evet, hem kendini e, savunma mekanizmasıyla da hem mental hem fiziksel o noktada savunuyorsun.
Evet, evet. Bu arada bu şey değil yani iki kişi ya da yani kişisel bir şey de değil.
O genelleme.
Yani genel olarak dünyada olan biten, tabii ki isterim çok daha güzel bir dünyada yaşayalım ama e, kendi dünyamızı güzelleştirmeye çalışıyoruz işte bunun için belki de.
Hı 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 hı. Geçmişe ya da geleceğe dair e, neyi bedelli yapmak isterdin?
Ya sorular gitgide çok zorlaşıyor.
<laughs>
<laughs> Biraz daha açıklayabilir misiniz bana?
Tabii.
Soru.
Yani malumun askerlikle ilgili insanlar gerek yaşam şartlarıyla ya da işleriyle alakalı bir şekilde ücreti mukabil onu verip çok daha minimize edebiliyorlar. Ama biz bunu mental ya da yaşanmışlık olarak e, bu duruma indirgediğimizde, evet, Dilan Bozyel e, örnekleme açısından iki bin üç yılında yaşadığı bir husustan dolayı keşke ben bunun parasını verip bunu bedelli yapabilseydim.
Hı. Hı hı.
Biraz daha böyle minimize edebilmek ya da gelecekte e, yaşlandığımız vakit bir son, e, son evrenin işte X son senesini bedelli yapmak isterdim.
Galiba hiç yok.
Hiç yok.
Hiç yok.
O kadar pozitif.
Yani o kadar pozitif değil, o kadar akışında belki de. Yani e, bilmiyorum, bunları konuşmamızı sağlayan bir akışı değiştirmekten bahsediyoruz. Ya da on yıl sonra yapacağım bir şeyin e, yolunu değiştirmekten bahsediyoruz. O yüzden ben fal, fal falan da baktırmam mesela. Öyle işte hani kahve kapatmam falan.
Evet.
Anlatabildim mi? Oradan e, bana tuhaf gelir çünkü.
Evet, evet.
Yani ne yaşanıyorsa güzel bir şekilde yaşanması için güzel dilekler içinde yaşıyoruz.
İyimser bakabilmek aslında.
E, Evet, iyimserlik, pozitif, işte o kelimeler biraz fazla e, farklı anlamlara çekildiği için e, çekiniyorum telaffuz ederken E, ama e, normal karşılamaya çalışıyorum her şeyi, öyle diyelim.
Hı hı. Hı hı. Peki. Peki bu kadar iyimser ve pozitif baktığın diye nitelendirirsek eğer, Tanrı'ya sormak isteyeceğin iki ya da üç soru.
Hı. Aa, beni seviyor mu? Em, farkında olarak yaptığım hataları affetti mi? Ee, Bilmiyorum. Başka ne var? Em,
Onu bir üçüncü soruyu da o zaman ünlem ve soru işareti olarak hakkı sende kalmak üzere saklı tutalım.
öyle yapalım.
Peki.
<laughs> Çünkü bu işin sonu. <laughs>
Peki. Ee, aslında daha çok soru var. Lakin e, zamansal durumdan dolayı bir son olarak senden e, seni takip eden, seven, fotoğrafçılığa ya da sanatsal işlerle bir şekilde uğraşmak için ilk adımlarını atan, hani deyim yerindeyse çırak noktasında olan kişiler için böyle doktrin niteliğinde e, bir abla, bir yakın, bir yaren e, vasfıyla söyleyebileceğin, onlar için belki rehber niteliğinde de olabilecek neler söyleyebilirsin?
Hı hı. Hı hı. Hı. Hmm. İlk aklıma gelen çok özetle her şeye karşı samimi olsunlar. İşlerine karşı, kamerasına, hayata, insanlara samimi olsunlar önce. Yani bu arada şey hani bu böyle atarlı göndermeli bir şey <laughs> değil. Ee, samimiyetten geçiyor birçok şey bence genel olarak. O yüzden.
Sevmek ve samimiyet.
Evet, sevmek her zaman zorunlu değil. Ee, ama samimi olmak önemli bir şey sanırım.
İçtenlik, transparan duygular.
İçtenlik, evet. Evet.
Süper. Peki.
Başardım mı?
<laughs> Rica ederiz.
<laughs>
Ayağına sağlık.
Aa, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Umarım senin için de mutlu geçmiştir.
Tabii tabii çok zorlandım. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Yok yok, iyiyim.
Peki.
Sağ olun.
Ee, evet, Dilan Bozyel'i biz konuk ettik. Ee, bu arada bu videoyu izlerken ya da izledikten sonra da ee, Dilan Bozyel'in yeni çıkan Paris, Beyrut hattı izleyip içerisinden bizim filtreleyerek, özenle seçerek e, yorum yapan arkadaşlarımıza Dilan Bozyel imzalı bu kitaptan üç kişiye hediye ediyor olacağız. Ee, ben henüz okumadım ama e, inanılmaz böyle bir heyecanla, çünkü kapak tasarımı arka e, kapağındaki yazıyla birlikte çok dikkatimi çeken ve merak uyandıran bir durumda.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür etmeyeceğim.
<laughs>
Çok cılız kalacağı için e, minnettarız geldiğin için.
Sağ olun.
E, bizi misafir olarak ağırladığın için aslında.
Aa, çok teşekkür ederim. Aynı şekilde.
E, görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>
Yine bize çok şeyler kattığını düşündüğümüz Dilan Bozyel'i de ağırladık. Sağ olsun kırmadı buralara kadar. Kendinize iyi davranın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Çok hoş kalın.